Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. <clears throat> Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturma. Bakalım bu ilişkinin sonu nereye gidiyor? Bir umut var mıdır, yok mudur? Bitecek mi, kalacak mı? Tamam mı, devam mı gibilerinden. İlk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız özel ve kişisel danışmanlık veriyorum. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Çünkü ben Türkiye'de yaşamıyorum arkadaşlar. Sadece WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili akrep, yükseleni akrep, ay ve güneş burcu akrep olan arkadaşlar, dileklenmeyi ve niyetlenmeyi unutmayın. Şansınız, nasibiniz, kısmetiniz, bereketinizin bol olmasını temenni ediyorum. Ve hazırsanız fincanımı açıyorum. Sevgili akrep, yükseleni akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi, canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Anladığınız kısımlar olursa bunu benimle yorum kısmında paylaşın. Sevgili akrep burcu arkadaşlarım, son zamanlarda çok üzüldüğünü, çok ikilemde kaldığını, çok karmaya girdiğini, bununla beraber unutma ki her gecenin bir sabahı olduğunu sana söyleyebilirim. Bu bir. Umudunu kaybetme. Hala ikinci bir şansın var. Elindekini kaybettin, bitirdin, karmaya girdin vesaire. Ama şimdi toparlama zamanı, şimdi kendine gelme zamanı, şimdi yeniliklere açık olma zamanı. Karar vermekte zorlanırsan, ikilemden arınmak için, yani ikilemden arınmak senin için en doğrusunu kısa sürede yolunu seçmen olabilir. Bu bir. Ayrı düşünmek bazen olması gerektiği için olabilir mi? Yani her şeyi, herkesi ayrı ayrı düşünürsen. Kendi aileni, sevdiğinin ailesini, borçlarını, harçlarını, kazancını, yani bir nevi gelirini, bir nevi giderini ayrı ayrı düşünürsen ve bu da senin için hayırlı olan bir şeydir. Kendini tamamlayacaksan, bu tamamlamaya girmek için mücadele vereceksen, mücadelenle beraber artık bir şeylerin temelini yeniden sağlam bir şekilde kuracaksan, sevineceğin bir buluşma, mutluluk gözyaşı veyahut da beklediğin bir haberin bir anda gelmesi gibi gibi, bu da senin hayatındaki karmanın yavaş yavaş biteceği anlamına geliyor sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. İnsanların gerçek yüzlerini görmelisin arkadaşım.
Maskelerin ardında geç ve senden olduğun gibi görünmeyi seç. Yani şöyle bir şey, öncelikle onların gerçek yüzlerini görmen lazım. Yani unutma ki taktığı maskelerinin arkasında başka bir insan var. Yani sac ekmeği gibi olan insanlar var hayatında ve senin bu insanları hayatından çıkartman gerekir. Çünkü niye? En kötü senaryoda bile masum bir tarafın var senin. Yani en kötü senaryonun içerisinde bile senin bir masum tarafın var. Ve sen bu masum tarafını nedense görmüşsen ya da görmek istemişsen, böyle bir şey de olabilir sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşım. Hiçbir şey eskisi gibi değil hayatında. Sanki böyle her şey değişti, dönüştü. Her şey yerine oturdu, her şey yerli yerinde. Ama sende eksik olan bir şeyler var. Yani sen sanki o kaostan kaçmayı istesen, bence o kaostan kaçmak yerine onu yönetmeyi deneyebilirsen. Her ne kadar ikilem ve kaos olsa bile, yalnız kalsan bile bunu sen kendi halinde, yani kendi lehine çevirebilirsen sevgili Akrep Burcu. Çünkü senin sevgin nettir, nefretin de nettir. Evet, sıkıntıların var, yok değil. Ama bu sıkıntıları alt edecek olan kişi de sensen. Sorun ne olursa olsun mutlaka bir çıkış yolu bulursan. Bak böyle sanki var ya rızkını yerden topluyorsan, karınca gibi mücadele ediyorsan, arı gibi vız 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 çalışırsan, çabalıysan. Ama senin emeğinle eğlenenler var. Bunların üstüne çarpı atman gerekiyor. Bunları hayatından çıkartman gerekiyor. 1, 2, 3. 3 tane kuşun var. Bombeli tombik tombik 3 tane kuşun var. Maşallah, subhanallah. Maddi, manevi kariyerle ilgili 3 tane güzel haberin var. Ve bu 3 tane güzel haber sana geldiği zaman sanki böyle var ya kendini yenilenmiş, ilkbahardaki çiçeklerin tazelenmiş gibi var ya kendini yenilenmiş hissedeceksin sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Bir acı vardı. Sen o acıyı iliklerine kadar yaşadın. Demek ki yaşaman gerekiyordu ve yaşadın. Ama şimdi bu acı senin geçmişinde kaldı. Senin geleceğinde bu acı yok. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim ya. Geçmiş diye bir şey yok. Unutun. Dünü getirebilir misin? Önceki günü getirebilir misin? Ertesi günü getirebilir misin? Yok. Ama geleceğe gidebilirsin. Allah izin verirse gelecek senin önündedir ve sen geleceğe doğru yön ve yol çizmiş olacaksan sevgili Akrep Burcu arkadaşım.
Mutluluk sana doğru geliyor. Hazır ol ve kucakla. Bu mutluluk sana geldikten sonra sanki böyle iletişim halinde olacaksan, hani böyle çok istediğin o haber var ya, en fazla da ona ihtiyacın var. O haber her neyse sana gelecek. Şu an belki endişeli ve tedirgin bir halin var. Endişelenmeye gerek yok, tedirgin olmaya gerek yok. Bu haber her neyse sana gelecektir ve bu haber sana geldikten sonra bir şeylerin değiştiğini, yani artık değişim ve dönüşüm zamanı da diyebilirim sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Sadıksın ve doğrusun. Yani değilsen ki ben kendimce hem sadıkam hem doğruyum. Hayatıma giren insanların da sadık ve doğru olmasını isteyem. Peki senin için sadık olmak mı önemli, doğru olmak mı önemli? Öncelikle buna kanaat getir. Yoksa kanaat getirmezsen bu sorunun cevabını bir ömür bulamazsın. Aranızda kalbini kapatmış, kendini içsel dünyasına koymuş, mutluluğun anahtarını almış, çöpe atmış olan arkadaşlarım var mı? Arkadaşlar, mutluluk nasıl olur biliyor musun? İki kişinin karşılıklı birbirini böyle zevkle, şevkle, heyecanla, arzuyla, ikrarla ve istikrarla istemesi demektir. Mutluluk budur. Ödün vermek, sürekli sen yaparsan karşıdaki yer, içer, giyer, gezer, sıra sana gelince sıfır elde sıfır. Fedakarlık nedir? Aynı evin içerisinde sen zorlanırsan, yetişemişsen, şu anki şartlara karşı yetişemişsen ama hala bir umudun var demektir. Yani bu üçünü birbirinden ayırdığın zaman her şey daha güzel olacak. Bir şok eden telefon haberi. Bu telefon haberinden sonra ikilemden kurtulma, gerginliğin bitmesi, artık beklenen bu haber neyse sana yeniden dengeli ve verimli bir dönemin habercisidir de diyebilirim. Şu an bir girdabın içerisinde sen çıkamıyorsan, ne gidebilirsen ne kalabilirsen ama sonunda son noktayı yine sen koyacaksan sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Yani son nokta senin elinde olacak. Kim ne derse desin son nokta senin elinde olacak sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımızdan destek alalım. Şimdi canlarım, ciğerlerim.
Güvenmekte sorun yaşıyorsan. Çünkü yaşadığın haksızlar, yani haksızlıklar veya başkalarına yaptığın iyilikler seni hep böyle var ya bir dengesizleştirmiş. Ve şu an bir ilahi adalet işliyor, bir ilahi adalet sağlanıyor. Özellikle sen hakkın olanı alacaksan. Çünkü bekliysen, bir şeyi bekliysen. Ama unutma ki emek isteyen şeyler zaman alır. Bazense şu an önünü görmeyip zamana bırakırsan, bir de acele etmezsen zaman senin olanı illahi ki sana getirecektir. Ama sen ısrarla ısrarla sanki o şeyi istesen, böyle çok istesen ve çok arzuluysan, bu da sende büyük bir karmaya yol açıyor mu? Evet ya, açıyor. Bir aşk var, bu aşk karşılıklıdır. Ama sen sanki var ya bu aşkın karşılıklı olduğundan bile şüphelisin. Çünkü şu an güven, yani sende bir güven problemi var ve bu güven problemiyle beraber her şeyi birbirine karıştırmışsan da diyebilirim sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlara. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Dinlenme, duaya yönelme, manevi inancını yükseltme, ruhsal uyanış ve anlam arayışı içerisine girme. Kırıldın, üzüldün, incidin, küstün ama şu an bir telafi modundasan. Belki o seni değil de sen onu kırdın. Belki o seni değil de sen onu üzdün. Belki o seni değil de sen onu bırakma olasılığı yakaladın. Şu an köklü ve sağlam bir ilişki içerisinde olduğunun kanaatine vardın. Sağlık ve huzurlu bir döneme girmek için artık şu an temelini sağlam oluşturacağın meseleleri ele aldın ve bir telafi moduna girdin. Artık bu kişiyi gerçekten kırdığını, onun yokluğunda bir karmaşa içinde kaybolduğunu, çıkmazların içerisinde yok olduğunu ve bu insan tekrar senin hayatına gelmezse maalesef ki önünü göremezsen diyebilirim sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Kadersel olarak şanslı bir zamandasınız arkadaşlar. Yani böyle ansızın dileğiniz gerçekleşebilir. Yani ansızın tuttuğunuz arzunuz gerçekleşebilir. Ama siz nedense arzunuza, yani arzu ettiğinizde kavuşmak yerine, o şansı yakalamak yerine sanki böyle var ya hep böyle ters olan şeyleri, yani böyle bilinçaltınıza yerleştirdiğiniz o korkularınız var ya, o korkular, uykusuz geceler, endişeler, yani belirsiz kaldığınız durumlar, yani bilinmeyenin size yarattığı bir kaygı var ya. Bence siz o kaygıyı bitirmeniz gerekiyor. Güzel bir aile sizi bekliyor arkadaşlar ama sizin önce bunu keşfetmeniz lazım.
Şu an birbirinizi çok merak ettiğinizi, yokluğunuzda acı çektiğinizi, aslında kadersel zamanlamanın iyi olduğunu ama bu kadersel zamanlamanın size sanki böyle var ya bir yolculuk nasip ettiğini, ona gönderdiğiniz bir habere cevap vermediğini ve bununla beraber içsel bir savaş verdiğinizi, bu savaştan dolayı sanki böyle çözüm arayışına girdiğinizi ve sonunda mutlu olacak mısınız arkadaşlar? Evet, olacaksınız. Çünkü neden? Şöyle söyleyeyim. Sabrederek zaferini kutlayabilirsin. Bunu söyleyebilirim. Yorum kısmında ne yapmanız lazım arkadaşlar? Beni buraya kadar izlediyseniz yorum kısmında bulunduğunuz şehri, memleketi, ülkeyi yazmanız benim de sizi videolarımı tam buraya kadar izlediğinizi anlamış olacağım. Çünkü bazı arkadaşlar gelip tıklayıp geri gidiyorsunuz. Yapmayın. Emeğe saygı arkadaşlar. Ve ben çok emek verdiğimi, güzel açılımlar yaptığımı söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden emeğime saygı istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.